Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir zıpkıncı arkadaşımızın malzemelerini yeniledik. Labrax Falcon ayak cebi kullandık. SharkSub Ultra Power Plus dört T karbon palası. Her ikisi de iki yıl garantili. Ayrıyeten SharkSub'da hediye çekilişleri var. Bluetech on yedi buçuk lastiği. Yine sıfır bir şiş. Labrax üç milim kıyafet. Epsilon Supernova on altılık lastiği yedek olarak. Yine Labrax kemerler, Diverman fenerler, U C S'nin feneri, e, Deeper'ın bıçağı ve ağırlık. Böyle bir yenileme yaptık kendisine. Hayırlı olsun. Bol avlarda kullanmak nasip eylesin.